on iki biyoloji örnek sorusuyla e, sizlerle yazılılarda sorulabilecek güzel bir soru. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Aşağıdaki farklı nükleotit sayılarına sahip D N A moleküllerinde bir iki üç verilmiş. Buna göre adenin ve e, timin karşılıklı, guanin sitozin karşılıklı bağ yapıyorlar ya. Verilen D N A molekülünün ipliklerini ayırmak için gerekli ısıyı sormuş ve B şıkkında da verilen D N A molekülünün ipliklerini ayırmak için e, sıralamasını sormuş. E, şimdi bakıyoruz. Hemen şurada çözümünün üzerine açayım ben. Guanin e, sitozinin arasında kaç bağ vardır karşılıklı olarak şunların arasında? üç bağ vardır. üç bağ olduğu için guanin bölü sitozin oranındaki bu üç bağı ayırmak tabii ki iki bağı ayırmaktan daha zordur. O yüzden guanin ve sitozinleri topluyoruz. Bak e, burada birinci e, D N A'da kaç tane var? iki yüz ile üç yüzü toplarsak şurayı dört yüz tane guanin sitozin var. Ama adenin sayısı üç yüz otuz. Yani guanin sitozin olanı adenin sayısından yüksek. Yani zor. Ee, buraya baktık. Guanin ne? elli, guanin e, iki yüz elli toplarsak üç yüz tane guanin sitozin var. Adenin ve timin üç yüz, üç yüz ile yüz yirmiyi toplarsak üç yüz yirmi ile dört yüz yaptı. Yani ikili bağlar daha fazla. Burada da yine e, guanin sitozin yüz elli yetmiş beş daha iki yüz yirmi beş yapıyor. altı yüz kırk da adenin timin. O zaman ne olacak? En fazla guanin ve sitozin e, üçlü bağ olan guanin sitozin adenin timinden e, büyükse üçlü bağ çok demektir. O yüzden de üçlü bağ hidrojen bağ sayısı ikili hidrojen bağ sayısından fazladır ve D N A'nın iki birbirini ayırmak için gerekli ısı daha yüksektir. Yani bir dört yüz, ikincisinde üç yüz, üçüncüsünde iki yüz yirmi beş olduğu için bir iki üç sırayla ısı ayırmak.